Tabii PROMASİAD'a özellikle hem teşekkür etmek hem PROMASİAD ailesiyle birlikte sahur yapmak için bugün buradayız. altı Şubat asrın felaketinde Adıyaman başta olmak üzere deprem bölgesine çok sayıda meslektaşlarına sahip çıktılar. Depremzedeye sahip çıktılar. Hem bunun bir teşekkürü için buradayız hem de çok güzel hizmetleri var. Meslek örgütleri olarak hem kendi camialarına sahip çıkıyor hem de özellikle sektöre yön verecek burada anlaşmalar, görüşmeler, dostluklar kuruluyor. Bu tür iş dünyasının iftar ve sahur programlarının manevi yönü çok güçlü. Ayrıca mesleki dayanışmayla birlikte de sektörün önümüzdeki dönemlerine yön verecek çalışmalar yapılıyor. Bunun için ben başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyorum.
Biz depremin ilk gerçekleştiği hafta sadece PROMASİAD olarak değil, PROMASİAD'ın derneğimizin çağrısıyla tüm sektörel paydaş derneklerimizi bir kriz masasında bir araya getirdik. Biz hep beraber çalıştık. Çünkü tüm S T K'larımız ayrı ayrı bir şeyler yapmaya gayret ediyorlardı o dönemde ama biz kendi sektörümüzle ilgili matbaa alanında ve reklam sektöründe bir araya gelirsek daha nokta atışı, daha sonuç odaklı çözümler üretebileceğimizi gördük ve en az yedi sekiz toplantı yaptık o dönemde. Ve bölgeye gittik, meslektaşlarımızla irtibat halinde ihtiyaçları olan, işte dükkanı yıkılana makine, ham maddesi olmayana ham madde, nakde ihtiyacı olana olabildiğince nakit şeklinde destekler verdik ve mal alım desteği, yani buna kredili satışlar yapılıyor. Kredili satışlarda da enflasyonun da olduğu bir dönemde altı ay, dokuz ay esnaflarımızı idare edecek şekilde desteklerde bulunmaya çalıştık. Cenab-ı Allah tekrar yaşatmasın. Zor günlerdi. Ümit ediyorum vekilimizden de aldığımız haberler, yaralar sarılmaya devam ediyor. Ümit ediyorum en kısa zamanda eskisinden daha güçlü bir Adıyaman, eskisinden de daha güçlü bir bölge ekonomisi görürüz.
Ramazan'ın güzellikleri bu. Sahur hakkında ne düşünüyorsunuz derken Ramazan bu şekilde insanları, inananları bir araya getiren, bir arada olmayı, paylaşmayı gösteren bir Ramazan'ımız bizim. Bunun güzelliklerini bugün PROMASİAD'la beraber yaşadık. Tabii bu da aynı zamanda PROMASİAD'ın da bir başarısı. Kısa zamanda bir araya gelen bu güzel derneğimizin güzel faaliyetlerden bir tanesi. İnşallah bu birliktelikleri devam ettirdiği müddetçe sektörel de başarılara da imza atacaktır. Gerek yurt içinde, gerek yurt dışında beraberce birçok şeyde beraberiz inşallah. Ha, hayırlı bereketli güzel faaliyetler yaparız inşallah.
Meslek liselerimizin çoğunda iş garantisi mevcut. Neden? Artık ustalarımız bütün sektörlerde yaşlandılar. Usta açığı, kalifiye eleman açığı mevcut. Önceden biz sektöre gidip öğrencilerimiz staj yapmaları için talepte bulunurken şimdi işletmeler bizden talepte bulunuyorlar. Onlar bize isim yazdırıyorlar, bu kadar öğrenci alalım şeklinde. Bu açığı gördüğümüz için üretime dayalı grafik tasarım ve matbaa üretimi yapmaktayız.
Şu anda bizim için süreç iyi gidiyor. Tabii burada sektörün hakkını teslim etmek lazım. Devletler, devletimiz okulları yapıyor, içini donatıyor, sektör destek veriyor, istihdamı güçlendiriyor diyebiliriz.